yüz feet almasını bekliyoruz. Şimdi ee, kalkıştan itibaren yüz elli feet motor arızası düz uçuş. üç yüz feet motor arızası paraşüt.
Tango Fox Charlie Menderes'e bekler.
beş yüz feet dönmeyi deneyeceğiz.
İyi uçuş.
Tamamdır. Menderes'e geçiliyor Tango Charlie Tango Foxtrot Charlie.
Efes Lima Tango kalkışımız var lütfen.
İçeri pistinden kalkış serbest. iki yüz yetmişten dört knot.
Rüzgar bilgisi alındı. Kalkış serbest Lima Tango.
Uçuşlar.
Hadi iyi uçuşlar. otuz beş, otuz altı, kırk bir, burnu çektik. Açış. Kalkış itibariyle hafif pistin soluna doğru açılıyorum. Rüzgar sağdan geliyor.
Evet.
Ee, tırmanmaya devam. Böylece Allah korusun motor arızası ya da ona benzer bir şey olduğu takdirde rüzgara karşı dönüp pist başı yapma şansımız daha yüksek.
Doğrudur hocam.
Ondan da röleyi hafif kaçırıyoruz.
Evet.
Böyle uçuş. Flap kapalı. Trim yukarı.
Terrain up. Up.
Yağ ısıları, su ısıları, yağ basıncı her şey nominal.
Green Arc.
beş bin elli devirlen seksen dört knot'la tırmanmaya devam.
Devam ediyorum.
Report minimal.
Bir uçuş.
Önümüzdeki uçak rüzgar altına başladı.
Aynen. Biz de rüzgar altına giriyorum.
Doğrudur. Threshold'a abeam olduk.
Ha?
Threshold'a abeam olduk.
Onun ne olduğunu bilmiyorum bak mesela şimdi.
Threshold çizgisiyle paralel geldik.
Tamam.
Is three hundred meters.
Evet, Charlie Zulu esas olacak, touch and go olacak. İki için touch and go serbest üç yüzden beş.
Tırmanmaya devam.
Doğrudur.
Touch and go serbest Charlie Charlie Zulu.
iki bin feet'te kontrol harcı olacağız.
Okey.
Öyle bir üzeri.
Control airspace two hundred feet above.
Adam bugün uçmak istiyor.
Evet.
doksan beş knot, doksan altı knot. Bir yandan da beş yüz feet'ten tırmanıyor bu arada yani.
Doğrudur.
Menderes, Tango Charlie Uniform Lima Tango.
Devam.
Efendim, e, Belevin'den e, iki bin feet'e çıkış yaptım. Manisa Salihli'ye doğru devam etmekteyim. E, maksimum irtifam beş bin beş yüz olacak malumat.
Hanım görev şartları muhafaza edin.
Alın efendim Lima Tango.
Sol rudder torque yapıyorsun abi herhalde. Değil mi?
Tırmanıyoruz ya ondan dolayı. E, etli şey.
Evet.
Buna e, P-factor mı ne deniyor? Tırmanırken uçak, tamam mı?
Evet.
Bilhassa hız düştükçe e, uçak sürekli olarak sola şey yapıyor.
Aynen. Kendine.
Kendini bulmaya çalışıyor.
Evet.
O da pervanenin etli olmasından kaynaklanıyor.
Doğrudur.
Medium
Ee, hoca ile çıktıktan sonra tek çıktım, solo çıktım.
Anlaşıldı. Yaklaşık bir dakika sonra tekrar müsait olabilir.
Solo'ya bir çıktım. Meydandan maksimum bir on on beş mil açıldım.
Biz bu esnada
Başladım oradan ön taraftan duman çıkmaya, beyaz duman.
devam etmek üzere konumlanabiliriz. Ee,
Oy.
Direkt nedir?
kat edebiliriz. üç ile beraber sen
Elektrik.
Perde.
e, Selçuk'la temas ve
Aynen. Hemen
Master kapalı.
yaklaşma isteyebiliriz.
yok kapatmadım, hiçbir şey yapmadım. Hemen bildirdim kuleye. Kuleye hoca falan çıktı.
Selçuk bir ara I L S basına yaklaşmadan devam edin.
Dedim herhangi bir kıvılcım görmedim. Beyaz duman çıkmaya devam ediyor.
Gelmeyeceğim. Teşekkürler. I L S basına yaklaşmadan Selçuk bir ara devam ediyoruz.
Tamam dedi, hemen dedi meydana dön dedi.
Aramanızı bekleyeceğiz.
Şey yapma, hiçbir şey açıp kapatma dedi.
Foxtrot Charlie.
Olduğun gibi meydana dön dedi.
Tamam.
O sırada ben başladım tabii, inceden geldi korku.
Miles Tower one
Oldu.
Bir elimle yangın tüpünü çözdüm. Bir elimle lövye, bir elimle yangın tüpü meydana yaklaştım.
Express six Charlie Coming descent four thousand feet from three one uh, three four right.
Master'ı kapatacağım. Son yaklaşmayı isteyeceğim. Master'ı kapatacaksın, ineceğim.
Aynen. Senin e, lövye üzerindeki abi tuşlar nedir?
on ileride olabilir mi efendim?
Konuşma.
Yok, seninkilerin üzerindekileri.
Trip, e, aileron trip,
İkaz.
Trim.
e, elevatör trip.
Okey.
Açıldı efendim.
Hadi bırak bakalım.
Olarak on bir mil ikaz olacak. sıfır yedi.
Bırak, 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 bırak.
Kabul. Göre şartlarda tabii şu ikaz.
Çok iyi. Elektronik olmasının dezavantajları.
Teşekkürler. sıfır yedi.
Zamana kadar elektronik görmedik ya.
Öyle mi?
Yok, manuel. Biz burada abi böyle aşağı doğru.
Uçak iki bir takip ediyorum. Yine ikaz edin Menderes'e iniş için.
Zaten. Sen de.
Okey. Ortalama seksen baş.
Başlara takılma. Dümdüz uç. Başa gerek yok. Gördüğün yer senin.
Aynen abi. Her yer.
Aynen.
Uçuşları anladığım kadarıyla ticari bir boyutta düşünmüyorsun. Tabii.
Yok yok yok. Nasıl amatör balıkçılık?
Bir kadar.
Amatör balıkçılık nasıl yapıyorsan amatör pilotluk da böyle.
Aynen.
Yani buradaki maksat zaten ee, bir para kazanmak değil, para harcamak. Ama içine amatör giren her şeyde zaten para harcıyorsun.
Aynen.
Ha, para kazanmıyorsun.
Kesinlikle.
Bunda da öyle. Yok hangarıydı, yok bakımıydı, yok uçuş elverişliliğiydi, yok yakıtıydı, bilmem ne. Her sene
Evet.
buralardan falan bir yerden de yardırabilirsin esasında.
Okey.
Tepeye atlayalım mesela, onun sağından, işte vadisinden.
Tamam.
Fark etmez.
Solundan mı geçeyim? İki boşluğun ortam mı?
Aa, ki boşluğun oradan da geçebilirsin. Çok bir rüzgar yok yani.
Okey. Aynen.
Türbülans yemeyiz.
Okey.
on derece.
Tamam, dümdüz. Olabildiğince sol, sol yaka, e, yanakta kal.
Okey.
Yani olay şu. Tek motorlu uçaklar böyle dağ tepe üzerinde uçmak için çok uygun araçlar değil.
Evet.
Çünkü e, motor tık dese e, Allah korusun inecek bir yerin yok.
Yamaç aynen.
Her yer yamaç.
Şu an seçebiliyor musun abi sen aşağıda uygun bir yer? Ben seçemiyorum burada.
Yok. Paraşüt var abi.
Evet, paraşüt var abi.
Ha, o kadar. Yani böyle bir durumda zaten arkamız ova. Tire ovası. Ödemiş ovası. Döneceksin tire Ödemiş. Ama ne zaman ki şu dağ sırasını atladın, her yer dağ sırası. Ondan sonrasında zaten e, sadece B şıkkım var yani.
Evet. Abi beş bin sekiz yüze kat etmeyi planlıyorum önümüzdeki yamacı. Okey mi?
Okeydir.
Tamam.
Biraz daha vadiye gir istersen. Buralar hep dağ köyleri. O iyidir.
Okey.
Karşımız Honaz Dağı olması lazım, emin değilim.
Evet.
Ee, tepeye nişan al işte.
Okey.
Derece
Buzul var orada.
Aa işte yani kar, buz falan filan var.
Tamamdır. Vacuum one Echo.
Rüzgar da yok. Tamam.
Hava çok güzel maşallah. Güzel bir günü seçtin abi.
Aynen öyle.
Samsun nine Romeo.
Yani yarından itibaren hava öyle bir bozacak ki.
Evet.
Aman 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 aman. Çıldır Kilo Tango Charlie Uniform Lima Tango.
Orada bir
Devam edin efendim.
Efendim Nazilli üzeri dört bin beş yüz fitten üç bin beş yüz fite alçalarak Kemer Barajı'na doğru devam etmekteyim malumat. Bir daha söyle.
İrtifayı tekrar edin.
Nazilli üzeri dört bin beş yüz fitten üç bin beş yüz fite alçalarak Kemer Barajı'na doğru devam etmekteyim malumat.
Anlaşıldı efendim.
anlaşıldı efendim.
Çıldır Tower, Tango Charlie Tango Delta Delta, merhabalar.
Haberi olsun da bizim dört bin beş yüz olduğumuzu.
Tango Delta Delta merhabalar.
Aynen.
Devam edin.
Yani şu anda yarım daireyi uygulamıyoruz çünkü
two zero zero zero
Ay, evet, aynen.
kafamıza göre takılıyoruz.
two zero D M E, Squawk five one zero seven, uh, five thousand five hundred feet, request Sierra four training.
Bilmeleri güzel bir şey abi. Ben de hep söylerim. Anlık irtifa veririm yani.
Delta Hotel.
Abi misal aşağısak e, şehir üzerine kadar ne kadar alçalabiliriz maksimum?
Çıldır Tower, Tango Bravo Golf. Uh, we, we are six thousand feet over.
Tango Bravo Golf report leaving.
Bir fit.
bin fit.
Report leaving Tango Bravo.
Dönüşte alçalırız ya.
Okey.
Çıldır Tower, Tango Charlie Tango Delta Hotel, Q N H one zero one six.
Ben.
Güneş birazcık etki ediyor.
Tabii arkamızdan alırız dönüşte.
Aynen, daha güzel çekim olur. Sen de bak abi.
Efendim?
Sen de bak istersen.
Dönüşte göreceğim nasıl olsa çok görüyorum. <laughs> Sen bak.
Ben baktım abi, bakacağım kadar.
Bu tarafta neler var?
Orası Sultanhisar yanlış hatırlamıyorsam. Buharkent var. Buharkent'i görüyoruz şu anda.
Aynen.
Aşağı yukarı üstten kanattan ne kadar şu anda uçuş saatim var Görkem?
Abi e, ortalama şeyde T R logumda yazan büyük ihtimalle yaklaşık <coughs> dört yüz falan vardır.
dört yüz saat.
Aynen.
Muazzam. Ben daha şu anda yüz altmış saatlerde falanım.
Gerçekten mi?
Tabii tabii.
Sen ne kadar yenisin abi peki?
Efes merhabalar, five seven five one
Aşağıda dedin ya yeni başladım diye ben.
Abi iki bin on dokuzda ehliyeti aldım. Ee, iki bin yirmi birde, ya iki bin on dokuz değil, iki bin yirmide ehliyeti aldım.
İyi günler.
iki bin yirmi birde uçak geldi.
Tamam.
otuz saat şeyde var. Ee,
Continue eight thousand
eğitim aldığım uçakta var.
Okey.
Bu uçağın da uçuş saati yüz elli sekiz. Bunun yirmi beşini ben uçmadım. yüz yirmi beşte buradan koy işte. Anladın mı? O kadar.
Anladım.
Ha.
Onun öncesinde bir şey var mıydı peki?
Yok yok.
Yok. Senin nereden peki abi başladı havacılık?
Model uçak.
Model uçaktan geldi.
Model uçak. Yamaç paraşütü. Ondan var var.
Ha, paraşüt de vardı. Çok güzel. Paraşüt var mı peki?
Var. Ama uçmuyorum artık. Yani iki bin sekizde en son uçtum. Yani ben iki bin ikide yamaç paraşütüne başladım. iki bin ikiye kadar model uçak yaptım. doksan altı iki bin iki.
Evet.
iki bin ikiden iki bin sekize kadar yamaç paraşütü, model uçak falan beraber götürdük. iki bin sekizde e, evlendim.
Evet.
Evlendikten sonra bir de öncesinde ufak bir kaza geçirdim. Hani e, şey, e, no, sırtımı kırdım diyelim.
Olsun abi.
Üç omurumu çatlattım.
Yok. Motor mu?
Hayır hayır şeyden. Yamaç paraşütünden.
Yamaçtan.
Havada kanat kapandı.
Okey.
iki bin sekiz yani miladı. iki bin sekizden sonra bir daha yamaç paraşütünden uçtuysam hala duruyor takımım bakım ama üç kez ya da beş kez uçmuşumdur. O da yani çok ısrar etti arkadaşlar falan filan, öyle uçtuk yani.
Evet.
Baraj bomboş.
Evet. Gördüm. Abi o kadar yağmur yağdı. Ne oldu bu kadar suya ya?
Abi e, bu sene bu sene su kimseye yetmedi.
İnanılmaz ya.
Yaz çok sıcak geçti.
Abi sadece ki geçen haftaki yağan yağışlarla dolması gerekirdi buranın.
Yok yok yok.
Nasıl bu kadar çabuk tükeniyor?
Ama arkadaki dağların e, karı bilmem nesi bunlar yavaş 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 indirecek buraya.
Eridiğinde doldurabilir, evet. Doğrudur.
Bu gibi alabildiğine <clears throat> zeytinlik. Ne güzel.
Evet. Bir barajı alayım birazcık.
Aynen ondan sana bıraktım orada.
Sen hatta biraz daha burnunu abi sola verebilirsen çok güzel olur.
Verdim.
On heading clear, uh, decisive localizer runway three four right, stand by for approach starting by
Gerçekten hani barajın dibi gözüküyor o derece.
Hiçbir şey yok.
Şimdi Arap Apıştı Kanyonu denen kanyondan geçeceğiz. Buralar bak zaten görüyorsun değil mi?
Balık. Evet.
Ee, suyun yükseldiği seviyeyi.
Evet.
Alakası yok. Şu anda yüzde on anca dolu bu baraj.
Evet. Balık çiftlikleri de var abi.
Var var var.
Ne balığı var acaba?
Alabalık herhalde ya.
Balık.
Bildiğin Arap Apıştı Kanyonu kurumuş.
Evet.
Yazın bile bunun için tekneler geziyor normalde yazın.
Hadi ya.
Evet evet. Şu anda buğday eksen çıkar yani. Burası da kanyon.
Evet.
Normalde bu kanyon olduğu gibi su içinde kalıyor.
Anladım. Bolu Bey'deki kanyon daha büyük abi.
Bu da çok güzel bir kanyon.
Baya boydan boya.
Böyle bir yol olduğunu kimse bilmiyordur herhalde.
Evet. Valla buradan dediğin gibi abi herhalde ilk geçenler biziz.
Kesinlikle.
Güzelmiş.
Burası Çamlık.
Evet.
Dağına bak.
Çok güzel.
Yırtıyoruz değil mi dağı?
Evet.
Değmiyoruz değil mi?
Yok.
Tamam. Oraya buraya bakarım. At diyor. İniş takımları değil.
Aman aman aman.
Tango Charlie, Golf Echo Charlie. E, efendim bize mi çağrı yaptınız?
Bölge mi?
Hayır hayır hayır.
Açıklar uyardı da ben dedim çağrı yapıyor diye.
Sağ tarafta da müthiş manzara var.
Teşekkür
Aşağısı Denizli
Evet.
Devlet Hastanesi. Tam altım sol.
Yakalar mıyız? Yakaladık.
Aynen öyle.
Hem Nazilli Devlet Hastanesi'ni gördük hem Denizli Devlet Hastanesi'ni.
Aynen. Şurası Çamlık.
Abi şehir üzeri bir başka oluyor ya. Biz alışmışız tarla görmeye. Bayır. Bayır.
Şimdi bir orbit atarız. Denizli üzeri.
Okey.
Biraz daha Denizli'yi ortalayalım. Adam da amma hızlı uçuyor bugün. Durmuyor yerinde, slippery.
Ba Maşallah.
Normalde bu kadar hızlı uçmaz abi. seksen sekiz, seksen beş knot, doksan knot.
Abi güzel. Hava da güzel.
Aynen öyle.
Arkadaşın evini arıyorum da.
Okey. Hop güneş geldi. Merhaba.
Aynen.
Caution, terrain. Terrain, terrain, pull up, pull up.
Evet.
Yakaladın mı?
Terrain,
Bak yakalayamadım, bulamadım. Koskoca denize. Nerede bulacaksın zaten? <laughs>
Abi Şahinler nasıl buluyor?
terrain, pull up.
Onları bilmiyorum. Çözeceğiz daha.
Nokta atışı yapıyorlar Emre.
Ahead, pull up.
Kesin şuralarda bir yerde de emin olamadığım için. Ha, buldum buldum buldum.
Oldu mu?
Şurası.
Cami.
Ahead, pull up.
Yok. Şuradan yuvarlaktan yukarısı.
Okey.
Terrain, terrain, pull up, pull up. Terrain, terrain.
Oo, güzel çıkmışsın abi.
Öyle mi?
Baya güzel. Çok renkli. O sis tarafına gelmeseydin daha güzel çıkarmış.
Aynen. Hadi bakalım. Bu kale.
Okey.
Balloon launching four point five miles ahead.
Biliyorum. Üzerine gidiyorum.
Okey.
Yani bana şey söylüyor da ee, şey var diyor. Pamukkale Launching araya. Biliyorum zaten oraya gidiyorum.
Aynen.
bir, iki, üç, dört, beş, elli. Baran
Aynen.
Dörla bir, iki, üç, dört, beş. Baran sesim geliyor mu? Uniform Lima Tango.
Yanlış. Bir, iki, üç, dört, beş.
Battery six percent. Charge soon.
Baran, Uniform Lima Tango sesim geliyor mu Baran?
Onların frekansı bu.
Evet.
Özel kullandıkları.
Evet evet. Gyrocular kullanıyor orada.
Okey.
One three three five zero five seven six, exit, bye bye.
Buyur abi.
Kabloyu alabilir miyim orada?
Okey. Bakayım ben istersen.
Üstünden attır şeyin.
Okey.
A D S B'nin e, şeyin üzerinden, arkasından. Kumanda sende, ben takıyorum.
Okey. Ev kontrol.
Tamam. Tamam. Pamir, Pamir, Uniform Lima Tango sesim geliyor mu acaba?
Geliyor hocam, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Görebiliyor musun? Şu anda tam Pamukkale yolu üzerindeyim.
Evet, şu an gördüm. Sola doğru dönüş yapıyorsunuz, doğru mudur?
Doğrudur. Şimdi sen yönlendir Baran beni. Nereye doğru? Sola doğru mu? Sağa doğru mu?
Ee, hocam devam edin doğru. Pamukkale e, travertenleri sağ kolunuzun üzerinde kalsın, sizi yönlendireceğim.
Tamamdır. Sağ kolum üzerinde bırakıyorum Baran.
Anlaşıldı.
yüz altı knotla dalıyoruz ha.
Maşallah.
Caution, terrain.
Şu anda vericiyi gördüm Baran. Tam üzerinden geçiyorum zannederim.
Sol aşağıdaki verici.
Sağ kaç hocam sizin?
İrtifam iki bin fit.
Caution, terrain.
Sizin anlaşıldı. Şu an sizi tekrar gözle e, aramaya çalışıyorum hocam.
Etraf sakin, havada bir şey göremiyorum ben.
Yok, onlar uçmuyor. Aşağıdalar onlar.
Evet.
Five hundred.
Önemli olan şu yamaç.
Hocam görüş mevcut. Devam edin istikamette.
Sağımdan almış şekilde devam ediyorum.
Evet hocam. Ben söyleyince doksan derece sola dönüş yaparsınız.
Gördüm seni. Gördüm seni Baran.
Seni gördüm hocam.
Şurası.
Nerede?
Oğlum size merhaba diyecek hocam.
Göremedim ya.
Merhaba. Solda gyro. Şu anda gyro park halinde görüyorum.
Doğrudur hocam, evet. Hocam sola doksan derece, evet.
Havuz güzelmiş. Gördüm.
Tam gördüm. Gyro'yu da görüyorum Baran.
<laughs> Buradan aç.
Hoş geldin Halit hocam.
Hoş bulduk.
Çok iyi ya.
Travertenlerin üzerinden bir geçiş yaparak yavaş yavaş Efes'e doğru devam ediyorum Baran. Görüşmek üzere tekrardan.
Terrain ahead. Pull up.
Anlaşıldı hocam. Emniyetli uçuşlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sana da iyi çalışmalar, iyi günler.
Sağ olun hocam.
Halit hocam, emniyetli uçuşlar. Ben Ümit. Ee, gördük uçağınızı maşallah. Nasıl gidiyor ya- seyahat?
Vallahi çok güzel. Hava da çok sa- sakin Ümit Hocam. Çok teşekkür ederim. Ee, müsait bir zamanda yanınıza ziyarete geleceğim. Tekrardan görüşmek üzere.
Şu an bekleriz. Traverten üzeri şu an bizim görebildiğimiz kadarıyla trafik e, görünmüyor. Emniyet e, trafik yok şu anda hocam.
Caution.
Emniyetli uçuşlar.
Çok teşekkür ederim Ümit Hocacığım. İyi çalışmalar, iyi günler.
Teşekkürler.
Efes Tango Charlie Uniform Lima Tango. Çamlık üzere iki bin beş yüz bit. Ee, yaklaşma ve iniş talimatı lütfen.
Uniform Lima Tango anlaşıldı. Kuyumcu noktasına devam edin. Minimalarda alçalış serbest, kuyumcu ikaz.
Caution. Terrain
bin on altı pist iki yedi.
bin on altı pist iki yedi Kuyumcu İkaz Lima Tango.
Uniform Lima Tango. Halit Hocam, güneyden yaklaşma şansınız olabilir mi? Sizi direkt alayım ben.
Mevcut pist iki iki yedi değil mi? Direktman, e, direkt yaklaşım diyorsunuz değil mi efendim?
Mutabık güney, e, şu an iki yediyi kullanıyoruz. Bir kalkışım var. Arzu ederseniz sizi esas bacak, daha sonra direkt son yaklaşmayı alabilirim uygunsa sizin için.
Uygundur efendim. Direkt e, son yaklaşmaya, e, esas bacak ve son yaklaşmaya giriyorum o zaman.
Anladım. Gayet şartlarda iki yedi için son yaklaşma ikaz.
Son yaklaşmaya ikaz Lima Tango.
Caution. Terrain.
Okey. Karşı tarafı mı bekletiyor?
Caution. Terrain ahead.
E, herhalde bilmiyorum. Emin ol- olamadım. Esas bacak ve son yaklaşma dedi.
Yok, koşturuyor. Pislik anla. Gördüm.
Gördün.
Koşturuyor. Geriden kalkıyor.
O zaman hızı gebertelim.
Tango Delta Bravo, Airborne Advanced six, report Çamlık.
Eight six, uh, one six, report Çamlık, Tango Delta Bravo.
Efes Tower Tango Charlie Tango Alpha Foxtrot, procedure turn.
Report inbound.
Report inbound Tango Alpha Foxtrot. Efes Lima Tango son yaklaşma efendim.
Uniform Lima Tango yaklaşmaya devam edin.
Efes Tango Delta Bravo. Efendim rüzgar altında iki bine alabilir miyiz hocam?
Rotada tırmanış serbest hocam. Arzu ederseniz üç bine kadar da devam edebilirsiniz. Çamlık ikaz.
üç bine kadar tırmanış rotada serbest. Çamlık ikaz edilecek. Tango Delta Bravo. Çok teşekkürler. En güzel günler sizin olsun efendim.
Sizlerin de hocam.
altmış sekiz knot.
Uniform Lima Tango takip ediyorum. iki yüz seksenden altı knot iki yedi yeni serbest.
Rüzgar bilgisi alındı. İniş serbest Lima Tango.
Five hundred.
altmış iki knot pist başı.
Okey.
Delta Bravo. Uygunsa hocam iki bin fitten sonra direkt Çamlık'ta serbest.
Teşekkürler direkt Çamlık serbest Tango Delta Bravo.
Carrier landing. Uçak gemisi inişi.
Olsun.
Uniform Lima Tango inişiniz bir sekiz. Uygunsa Charlie'den park yerinize serbestsiniz. İyi akşamlar, iyi istirahatler.
Çok teşekkür ederim yardımlarınız için. İyi günler.
İyi günler Erk hocam.
Efes Tower Tango Alpha Foxtrot inbound.
Report minimum.